Zeynep neydi?
Bastık.
Ha, Zeynep Bastık da
Zeynep Bastık. Timizin kızımız geliyor. Adı <laughs> neydi?
Adı, adını unuttuk ama.
Adını bilmiyoruz ki.
geliyor, bir şey oluyor, onu vuruyor, ona gidiyor, onu...
Turuncu, yeşil. Baktığın zaman çok zıt ekranda ama e, biraz iddialı şeyler giymeyi seviyorlar gördüğümüz kadarıyla.
İşte renkler. Demek ki biz neymiş? Sefo'yu hiç yan profilden görmemişiz.
Sefo tabii canım.
Tamam, öyle diyeceğiz. Aa, Selvicim kim geldi? <laughs> Hadi.
Mesela bu Türkiye'de e, hiçbir kadın o giydiği pırıltılı elbisenin üstüne böyle bir
Taşıyamaz.
Böyle bir ceket almaz.
şey giymez.
Evet, ModaVAR programımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yeni bir formatla karşınızdayız. Konuğumuz Erdal Güvenç, Selvi partnerim. Olmadı orası. <laughs>
Evet, yeni bir konseptle tekrar ekranlara geri döndük. Neredeyiz peki? Moda Var'dayız ve yeni bir format bizim için harika bir başlangıç olacak eminim.
Moda var.
Bundan sonra modanın da nabzını tutacağız. ModaVAR ne peki? Burada tam anlamıyla modanın her aşaması, her kademesi var. Ee, bugün bana, evet bugün bana kurumsalım ve ilk konuğumuz olan Erdal Güvenç eşlik edecek.
Kıyafetleri eleştireceğiz Selvicim burada. Herkesi.
O yüzden bakalım neler
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
konuşacağız. Hoş geldiniz. Hemen hızlıca ben sıcağı sıcağına girmek istiyorum aslında.
Ah, tamam.
Hemen diyorum ki arkadaki ekibe, ekip gönder gelsin. Kim geliyor bakalım?
Ay o benim Melisa'm. Biricik Melisa'm Erdal Bey.
Evet, ben yeni yeni seyretmeye başladım.
Ben de sırf
Yani Melisa evet hakikaten benim çok sevdiğim bir oyuncu zaten, yani Nesrin. Ee, çok çalışmak istediğim birisi. İnşallah Allah nasip ederse olur. Ve şu anda gördüğümüz look da çok başarılı bir look. Ya zaten günün rengi kırmızı. Aynı zamanda tona ton dediğimiz, ton sür ton dediğimiz kırmızı çorap, büyük bir ihtimal ayakkabısı da kırmızı. Ee, ve elbise şu an tam vücut tipine çok uymuş. Bence çok yakışmış ve güzel e, görünüyor.
bir de bu şahane hayatımda o kadar güzel kostümler seçiyor ki fizik de güzel, inanılmaz güzel. Ateş gibi vallahi taşıyor bütün kıyafetleri.
Öyle öyle. O, o dizide bayağı önemli bir e, heyecan ve renk katmış.
Evet.
Ben geç başladım ama seyrediyorum.
Ben de aynı şekilde sırf bu kıyafetler.
Ben başlamadım.
Ben o yüzden Selvi'ye de diyorum canım sen de başla bu dize, kesin kıyafetler için sürüklenirsin dedim.
Başlayacağım ama. Evet.
Gerçekten çok güzel.
Peki ikinci kim geliyor? Orada bakayım. Ay Zeynep Bastık.
Ay Zeynep Bastık. Bu konser kıyafeti mi?
Bu sahne kostümü herhalde.
Sahne
Bu
Sahne.
kostümü, evet.
sırada bütün sanatçılarımız biraz...
Sen sahne kostümleri konusunda çok uzmansın. Yani şu an biliyorum ki birçok sanatçıya gerçekten çok güzel kostümler hazırlıyorsun.
Evet.
O yüzden seni tebrik ediyorum. Peki buradaki sahne kostümünde böyle bir eksiklik hissettiriyor baktığında. Sence nedir o? Yani ne hissediyorsun?
Şimdi şöyle diyeyim, şu anda bir e, dünyada ve Türkiye'deki baktığımızda özellikle ses sanatçılarının sahnede daha özgür, daha rahat ve kendi ruhlarını veya ne bileyim hayal dünyalarını yansıtan kıyafetler tercih ediyor. Ama bazılarına yakışıyor, bazılarına yakışmıyor. Bir de hani özgür ruh demek, cesaret demek illa yarı çıplak e, sahnede yer almak anlamına gelmiyor. Bunun aslında e, oranlarını çok iyi ayarlamak lazım. Çünkü sonuçta e, herkesin içindeler. E, örnek de olmaları Razım, kabul ediyorum. Şu fotoğrafta baktığımda sanki yani gömleğin altına bir mayo giymiş gibi duruyor.
E, mayo. Heh, aynen.
Evet. Yani hani belki orada farklı detaylar olabilir tabii, tam tamamını göremiyorum şu fotoğrafa göre, kendisi de çok eleştirmek istemem.
Yani şöyle, altına bir mayo, üstünde de bir bikini, altında bir çorabı var. Aslında bunu Gülşen giyseydi cuk. Şimdi sanki o Gülşen'den sonra bu mayo furyası biraz daha sahne kostümlerinde bir trend oldu.
Tabii.
Ama sanki herkes de taşıyamıyor değil mi Erdal Bey?
Yani öyle tabii dikkat etmek lazım. Aslında belki Zeynep neydi?
Bastık, Zeynep Bastık.
Ha, Zeynep Bastık da belki yakışabilir. Bir çorap, bir mayo belki çok şık ve seksi olabilir ama öbür türlü baktığında da çok özensiz, kolaya kaçmış gibi yani.
Çok basite kaçmış gibi duruyor.
İşte öyle de gözükebiliyor ama tabii onu canlı
Evet.
Yani belki
Ben de aynı
seyretmek lazım yine
klip, klipler
şeydeyim ama.
de.
için belki daha olabilir
Evet.
Evet.
kostümler bunlar ama klip dışında zor.
Çünkü düşünsene sahneye çıkıyorsun, herkes seni orada izlemeye, biraz da sanki o sahnenin içindeki o doluluk da
Evet. Evet.
Atmosfere ve
insanları
Evet.
şeye de uyması lazım bazen yaptığı
izlettiriyor. Evet.
Kesinlikle.
yani sahne
Hangi mekan? Mekan da çok
Heh.
setleyle mekan ve şeyin kıyafetin veya söylediği ortama da uyup uyması da biraz dikkat etmek gerekiyor tabii
önemli. Evet. Evet, çok iyi
Bence de
yani.
yorumlamak gerekiyor kostümü de.
yorumlamak gerekiyor orada. O zaman ne diyorsun şimdi Zeynep Bastık'ın kıyafetine, beğendik mi?
Yani çok beğenmedim. Bana göre sıradan, hani cesur bir kıyafet ama sıradan.
Tanıyor muyuz? Köf. Aslında Yıldız Tilbe ile falan bir düet.
Duydum Yıldız Tilbe'nin klibinden.
Evet.
Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Aslında çok basic bir look'lar var üstlerinde. Sadece renkler güçlü. Bir tek o turuncu, kırmızı zannedersem o paletlerle süslenmiş. Yani bence gözlük de olmamış. Beyaz çerçeveli gözlük bana göre. E, ama baktığımız look kolay bir look. Yani bir beyaz atlet. Biliyorsunuz John Travolta'nın ta yüzyıllardan önce giydiği. Ama hani renk seçimleri güçlü.
Ama evet, bu ekip zaten biraz o renk seçimleri ve iddialı kesimleriyle de ön planda.
Keyifli yani.
Ee, bu işte dediğiniz gibi aslında güzel konuya değindiniz. Turuncu, yeşil. Baktığın zaman çok zıt ekranda ama e, biraz iddialı şeyler giymeyi seviyorlar gördüğümüz kadarıyla.
İşte renklerle algıyı birazcık kırmaya çalışmışlar.
Ben kendilerine özgü bir tarzlarının olduğunu düşünüyorum ya.
Evet.
Cazibe yapmışlar yani.
Ne diyorsunuz?
Kendilerine özgü gerçekten bir tarzları var.
Güzel bir tarzları var, evet.
Yani biraz farklı ve marjinal de bir tarafları var. O mar- marjinallik de, evet, onu da biraz taşıyorlar
Bir de o hani seksenlerin hani kesimlerini falan da
seksen
aslında.
kullanmış ya.
doksanları
Evet.
Evet.
biraz e,
O geniş şeyler,
Evet.
anımsatıyor yani.
ceketlerdeki geniş omuzlar.
Ama biraz da fark yaratmak için, yani bu camianın içinde de insanlar ortaya da bir farklılık koymak zorundalar aslında.
Kesinlikle.
Onu da belki de bu kadar renkli olarak da yansıtma şansları, başka bir şey olmayınca belki de böyle giyindiklerinde daha dikkat çekici hale de gelebiliyorlar.
Evet. Ben beğendim ama Selvi. Onların tarzı da güzel değil mi Erdal
Evet, kötü değil.
Ya güzel
Beyciğim?
Farklı, kendilerine
Evet.
hani çok
özgü bir tarzları
Evet.
yani çok uç bir tarz yok aslında, çok basic, sadece o basic'i de kullandıkları renklerle
var.
Ön plana
hem
Canlandırmışlar.
çıkan.
günümüze hem de geçmişe bir atıfta bulunmuş gibiler yani baktığında
Dokunmuşlar geçmişe de aslında.
Evet.
doksanlı yıllar gibi. Aslında diyorum ya, en karışık yıl doksan yıllar, çünkü orada her şey vardı hani hiç
Doğru.
Evet.
birbirine uymayan. Ee, onun için o tip şey baktığımızda yakalamışlar diyelim en azından.
Yakalamışlar. Aynen. Doğru. Sıradaki.
Evet.
Kızılcık Şerbetimizin kızımız geliyor. Adı neydi?
Adı, adını unuttuk ama.
Adını bilmiyoruz ki.
Vallahi hani ben diziyi seyrediyorum. Günümüzde ben hala şey söylüyorum. Bizde mütehassıp modanın çok anlaşılıp çok da iyi e, yansıtılmadığına inanıyorum. Ama burada çok güzel parçalar görüyorum tabii o konuda. E, artı doğayı çok beğenerek seyrediyorum. Buradaki stilini de seviyorum aslında. Güzel giydiriyor.
Biraz daha mutaassıp giyiniyor değil mi?
Bazen evet birazcık şey yapıyorlar ama daha böyle klasik ama öyle bazı parçalarla,
Çok yerinde kıvamında
Hı hı.
evet mesela bu gördüğümüz look'taki o ceket
giydiriyorlar, evet.
Denim bir ceket giymiş, evet.
aslında şeyi değiştirmiş look'a, aslında daha modern ve günümüz trendini yansıtmış. Aslında baktığınızda normal beyaz bir jean giymiş aslında, hiçbir şey yok ama o ceket ve o düğmelerin büyük ve altın rengi olması onu bir tık daha hani farklılaştırmış, daha ön plana çıkartmış gibi.
Skinny bir jean, evet.
Zaten ben hep şunu söylüyorum. Star parçanız bir tane olması lazım ki insanların gözü karışmasın. Yani onun için tek atışta bir şey taktığımızda o bizim için daha düzgün ve güzel olmalı yani.
Doğru noktaya geliyor.
Kesinlikle. O zaman beğendik mi Doğa'yı?
Beğendim ben o dizideki şey,
Evet.
Evet.
o look olarak baktığımızda çok
Genel karakter.
Genel look'unu da.
düz bir look ama giydiği o parçayla aslında bir zıtlık ve farklılık yaratmış. Ve dizide de daha çok basic giydiriyor ama parçalar gayet güzel ve başarılı yani.
Evet, kendisi de güzel taşıyor da zaten onları.
Evet.
Evet. Aa, geldik Bahar'a.
Geldik Bahar Demet Evgan.
Bahar'ı izliyor muyuz?
Benim son zamanlarda en sevdiğim dizilerden.
<laughs> Evet.
Bahar aslında ruhuna göre çok güzel giydiriyor dizide. Çünkü bu biraz daha böyle hippie tarzı, yetmişler hani savaşmayı sevişin o tarzlardaki gibi renklerin seçimleri filan çok güzel.
Çok onu yansıtıyor değil mi?
Hatta siyah bir elbise giymişti bir gaca.
Evet.
Mesela o da çok estetikti.
Omzu açık olan.
Yani onun omuz açık olması.
Hı hı.
Yani dikkat ederseniz neresi güzelse aslında orayı gösteriyoruz.
Orayı ön plana çıkartıyor.
Aslında doğru olan da normal giyinirken de kendi hayatımızda
De bu. Evet, şu
Ki bir,
da öyle olması lazım.
resimdeki elbise.
bir de doğumdan sonra falan aslında kiloları da var ama güzel kamufle ediyorlar onu.
Yani güzel giydiriyorlar.
Evet.
Hani renk uyumları bazen böyle eski böyle örgü örgü şeyler giydir ki onlar hem, hem geçmiş nostalji anımsatıyor hem de günümüze de geri dönüş olduğu için bir de sürdürülebilirlikten onu güzel bağdaştırıyor.
Hepsini bütünleştirmişler.
Mesela o şapkalar artık günümüzde aslında yok. Ama ona yakışıyor mu?
Kullanılmıyor aynen.
Yakışıyor.
Çok.
Diziye uymuş mu ruhuyla? Çok uymuş gibi. Tabii öyle.
Normal hayatta da sanki Demet hep öyleymiş gibi hissediyorum ben.
Evet, evet.
Çok böyle hani o kişiliği çok renkli ve onun normal hayatından sanki buradaki diziye de aktarmışlar gibi geliyor.
Uç.
Çok onunla bağdaşık bir yapısı var aslında.
Oh, geldik Yalı Çapkını'na. Afra Saraçoğlu. Yani, e, bunun için yorum alalım. Ben de ekstra bir şeyler söylemek istiyorum bu diziyle ilgili.
Şimdi şey, e, Yalı Çapkını'nı ben aralarda seyrediyorum ama çok seyredemiyorum. Çünkü sanki her şey birbiriyle dönüyor gibi.
Evet.
Herkes gidiyor, geliyor, bir şey oluyor, onu vuruyor, ona gidiyor, onu...
Tekrarlıyor değil mi?
Hep bir bağırıltı, bir kütürtü dizide.
Evet ve ben burada bir styling karışıklığı görüyorum dizide hepsinde ama.
Evet. Kesinlikle.
Hani erkekleri şey yapıyorum ama kadınlarda e, orada bir şey var
Evet, özellikle son zamanlarda bir de. O kadar paranın içinde
Heh, paranın içinde bu
de böyle olmaması
evet, <laughs>
kostümler
lazım
evet.
olmamalı.
diyorum.
Evet.
Bazen diyorum ki aa, burada, burada olmaması lazım. Bir de şöyle hatalar görüyorum dizilerde. Mesela bu dekoltemiz var. İğne takıyorlar. İğneyi ben burada görüyorum.
Aa.
Hatta öyle birkaç tanesini çektim, paylaştım. Yani yani bir şey yapıyorsak biraz daha dikkat
Şaka gibi.
Daha dikkatli.
etmek lazım gibi diyorum.
Evet, doğru.
Bir gün çok iyi, bir gün hiç alakasız iyi sahnelere göre giydirilmiş olarak görüyorum.
Ben biraz şeye benzetiyorum, toplama yani bir gün oradan, bir gün şu markadan, hani buradaki oyuncuları giydirelim gibi hiçbir tarzı yok. Kesinlikle katılıyorum o konuda size.
Gönder bakalım varımızı.
Oo, benim favori dizim geldi. Şahane Hayatım.
Evet, şahane Şebnem.
Şebnem. Favorim ya. Ya gerçekten bu kadar mı güzel yakıştırırlar? Styling'i muhteşem. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben beğeniyorum fakat Şebnem'in mesela omuzları geniş bana göre, çok yakın bilmiyorum ama dizide seyrettim ve diğer şeylere baktığıma göre şu göğüs bölgesi güzel bir kadın. Sadece ben Şebnem'e e, şey yakıştırmıyorum. Kısa crop ceket ona uymuyor ama onun dışında onun dışında giydirdikleri her şey çok iyi.
Bel bölgesi biraz uzun, değil mi? Evet.
Styling iyi. Burada bazen diyorum ya diyorum bu kıyafet de gündüz giyilir mi diyor. Sonra diyoruz ki ama bu dizi ve hani şey neden olmasın yani.
Yani ceset gömüyorlar, strapless bir şey, kolunda böyle volanlı bir şey, kürek atıyor orada. İnanılmaz, hani uymayan şeyler var.
Demek ki gömülebilir.
Ama o zıtlıklar, o zıtlıklar birbirini çok iyi tamamlıyor bazen de yani.
Evet, gömülebiliyor. Evet. Evet, evet. Mesela buradaki o krem rengi ceketiyle altındaki o kruvaze tarzı eteği de bence çok güzel olmuş.
Evet. O şey yüzücü boğazı şeyli siyah elbise de
Evet, o
Evet, onu çok iyi
güzel
da.
taşıyor.
baktığımızda.
Evet.
Geçen bölümde giydiği bir iki elbise vardı. Onlar da iyiydi. Bir de bu hani düş, şey var, eski arkadaşım düşman oldu. Hı hı. Hatta eski kocası evlenecek.
Aha, evet, evet.
Ona giydikleri sarı bluz, yani ne derler, strapless askılı bir şeyle eteğine bayıldım. Çok güzeldi o da sarı.
Çok iyi taşıyor.
Evet. Ama şu mavi en baştakini ben o takımı çok beğenmedim.
Fiziği de çok iyi.
Yok, o dediğim gibi yani pantolon giydirip üstüne kısa şey orada gitmiyor ona genelde.
Evet. Aynen. Şebnemciğim bu olmamış sana canım.
Yani onun dışındaki hani tek parçalar ve etekli ceketler daha çok e, başarılı ve yakışıyor.
Her çoğu şeyi taşıyor.
Bunu tanımıyorum. Kim ki bu? <laughs> Sefo mu bu?
Ümit kim bu? Sefo kim?
Sefo bu yani bence Sefo değil bu.
Emin misiniz Sefo olduğundan?
Hmm.
Sakalı var mı onun?
Var.
Demek ki biz neymiş? Sefo'yu hiç yan profilden görmemişiz.
Sefo tabii canım.
Tamam, öyle diyeceğiz. Aa, Selvicim kim geldi? <laughs> Hadi.
Bu Sefo
Yani renk seçimleri güzel çünkü kendisi bildiğim kadarıyla rap söylüyor.
Ne diyorsunuz o kargo? Tam da tarzına uymuş o zaman bu bol pantolonlar.
Ondan sonra evet hani renk seçimi de biraz iddialı olmasına rağmen tabii güzel bir look çekimi bu, arkasının yeşil olması filan üstündeki kazakla bence olmuş.
çok iyi vurgulamış, evet.
Evet, kargo pantolonlar.
Zaten genelde de kargo pantolon filan çok giyiyor.
Evet.
Şeylerde, konserlerinde.
Gündemi yakalamışsın Sefo. Ben bu kıyafete diziyi izleyenler zaten aşık olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Tamam, derin, cesur bir dekolte var ama yani gül gibi parlamış, açmış burada.
Yani ben diziyi bu pazar seyrettim baştan sona hepsini.
Kıpkırmızı.
Bir kere evet, evet.
Zaten bir günde bitirebilirsiniz onu bence, akıyor.
Dizinin en önemli, en güzel şeyi bence styling'ti.
Kesinlikle.
Bir kere Serenay'ı inanılmaz güzel giydirmişlerdi.
Kesinlikle.
Keşke ben de öyle bir avukat şirketi bulsam, ben de öyle çalışsam.
Ben de girsem değil mi?
Yani öyle.
Evet.
Ama yaşanan
<laughs>
Gerçekliği olsa.
dostluklar, ilişkiler başka bir tabii eleştiri ama kıyafetlere baktığımda orada Serenay inanılmaz güzeldi.
Doğru, doğru. Evet.
Ama keşke
Bir tek o güzeldi ama.
Keşke yok, diğerleri de fena değildi.
Kızlar o kadar güzel değildi diğer gruptakiler.
Grup şeyler, e, seçimler yine güzeldi. Renkler, uyumlar, o plajdaki sahneler, onlar falan biraz tamamlıyor. Ama tabii ki Serenay'ın giydiği her parça çok güzeldi orada. Hani hiçbir bu ne diyemedim yani, hani
Kesinlikle.
Diyemiyorsunuz, evet.
ne giyecek,
Bir de çok iyi
Mesela evet.
ne şey yapacak diye baktık.
taşıyor ya.
Tabii Serenay hem geçmiş mankenliği var, oyunculuğu var.
Tabii.
Fizik de güzel, çok iyi taşıyor.
Kendini çok geliştirdi ve eğittiği için.
Evet.
Mesela bu Türkiye'de hiçbir kadın o giydiği pırıltılı elbisenin üstüne böyle bir
Taşıyamaz.
Böyle bir ceket almaz.
şey giymez. Ya kürk alır, ya deri alır, ya başka bir şey alır ama ben resmen burada yok artık oha dedim ya, bu nasıl güzel bir şey.
Ama yine stylingi yani. Sonuçta kendi tercih etmemiştir bunu.
Ama işte dizinin ruhunu yansıttıkları için genel anlamda diyorum ki dizideki styling çok iyi ama şöyle bir şey eleştirim var.
Dizinin stylingi, ruhu. Evet.
Keşke Serenay e, gala gecesine o kırmızıyı değil de o fotoğrafı da kırk beş bine dediğiniz elbiseyi giyseymiş.
Hmm.
Çünkü
Evet, çok daha güzel olurmuş.
Evet.
ben tam, hani o da güzel yakışmış ama ben
İlerlesene ya. Orada var. Bir tane daha var.
Ama bunun kadar etkili
İlerle.
onun kadar iddialı değildi.
bir aynen değildi.
Yani taşımak çok önemli.
Heh, bir yeşil elbise var. Onu ben çok beğendim. Onu heh, şu.
Sırtı açık olan.
Evet.
Bu, bu da çok iyi bir parçaydı.
Bu efsaneydi. Çok güzel bir parça. O sırtındaki arkasının o kuğu gibi gelişi, ön dekoltesi, dökülmesi.
Yani bunu o bir de o kadar güzel anlatmışlar ki hem doğal plajda giy, istersen altı
Gece de devam
Tabii ki de
yüksek ökçe giy,
ediyor.
aynen.
Evet.
e, koyu bir makyaj yap, gece bir yerde giy.
Kesinlikle.
Yani ne bileyim, çok güzeldi.
Bu da benim favori parçam. Çünkü çok kırmızı gördük burada bir de. üç dört tane kırmızıya yer verdiler.
Ama kırmızı kadına çok yakışıyor ya. Bence bu film şey yani dizinin genelinde de kadın zaten kadın kadınlığını böyle çok ön plana, evet.
Evet. Belki de o yüzden seçtiler o kırmızıyı, değil mi?
Çok başarılı.
O yüzden Serenay'ı yani bence alkışlıyoruz. Çok güzel taşımış tüm kıyafetleri, styling.
Çok zaten kendi özel hayatında da aslında güzel giyiniyor.
Çok güzel
Evet.
Bazen karşılaşıyoruz.
giyiniyor.
Hakikaten hani enerjisi de güzel. Ee, diyelim ne diyelim artık yollar açık olsun hepsinin yani.
Evet, evet. Gayet güzel.
Tebrik ediyoruz. Varımızı yoğumuzu ortaya koyduk.
Bitirdi. <laughs> Ay sohbet o kadar güzel ki ama böyle devam edesimiz geldi.
<laughs> Evet, bütün programı
Öyle tabii keyifli bu şeyleri konuşmak aslında.
Evet, kesinlikle. Peki bir şey soracağım size.
doğru yorumlamak önemli.
Trend mi?
Şöyle bir akım geliyor yeni. Home wear'lerle aktif wear'ler birleşip gündüz ve gece kıyafeti olacak. Yani şöyle düşünün. İçinizde bir aktif bir e, sütyeni, altınızda düşük bel çok cepli bir pantolon, altınızda stiletto, üstünüzde blazer ceket.
Üzerinize ceket. Ama geldi zaten bu.
Böyle bir şeyleri çok daha uçlarını
Evet.
Yurt dışında görüyoruz hepsinde.
göreceğiz. İşte Türkiye'de
Türkiye'de yok.
Yavaş yavaş geliyor.
Evet.
yavaş yavaş e, girecek yani.
Biz mesela seyahatlere giderken önce gecesi gündüzü ayrı kombinler yapardık. Şimdi onu yapmıyoruz. Gündüz devam ediyoruz. Akşam altına bir
Üstümüze bir ceket.
Tabii canım, bir şey ekliyorsun,
ayakkabı, ceket bitti.
Tabii.
çıkartıyorsun, bitiyor.
Evet.
Zaten styling demek illa insana bir şey giydirmek değil. Bazen de fazla gelen bir şey üstünden geri almaktır yani diyorum ben.
Çıkarmak kesinlikle çok doğru.
Doğru.
Evet. Moda Var'ın sonuna geldik.
O yüzden Moda Var'ın sonuna geldik.
<laughs>
Bu ilk bölümümüzdü ve çok güzel bir konuğumuz vardı.
Evet.
Erdal Bey'e çok teşekkür ediyoruz bize ilk programımızda eşlik ettiği için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bundan sonra e,
Çok keyifliydi.
Ben de çok eğlendim,
Keyif aldık. Çok eğlendik.
ay süper o zaman.
keyifliydi.
En keyifli tarafı ne biliyor musunuz? Moda her zaman devam eder. O yüzden Moda Var'da kalmaya devam edin.
Moda var diyoruz.
Sizinle pazar yapacağız bir de.
Söz. Tamam.
Evet, pazar
Aa, pazara gideceğim.
Hadi bakalım.
istiyorum.
Okey.
Hangi pazara gidiyoruz?
Pazar hangisi olursa, ben pazar çok seviyorum.
Ulus Pazarı'na gidelim o zaman. Çok beğendik.
Tamam.
Tamam.
Pazara gidip bence look gösterelim.
Ulus Pazar efsaneydi. Harika.
Tamam, süper olur.
Tamam, anlaştık.
Tamam, bir sonraki videoda pazar o zaman Erdal Bey'le.
Söz de aldık. Bir sonraki Moda Var'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.